Fırınlı pelet sobası pruva model. Evet. Izgarasını bu şekilde takıyorsunuz. Şu şekil. Deposuna gayet geniş bir deposu vardır. Buradan peleti dolduruyorsunuz ve buradan açtığınız takdirde peletler akıyor. Yanma haznesine geliyor. Yanma haznesine pelet geldiği zaman şerli yakıt ve kibritle tutuşturabilirsiniz. Hava ayarını buradaki yerden yapıyorsunuz. Kapamak istediğinizde buradan kapayabilirsiniz. Pelet akışı durur. Yarım saatte 20 dakika içerisinde soba söner. Fırını mini bir fırındır. Alev kırıcı vardır. Gayet lezzetli yemekler pişirebilirsiniz. Alan arkadaşlara iyi günlerde kullanma dileğiyle. Teşekkürler.